Ben artık Hadise'yim. Anlatabilirim çok kısa.
Çok sevinirim.
Dedem eskiden Sivas'ta Fındıcak köyünde çok tatlı bir kız tanıyormuş.
En çok sevdiğim yönünü söyleyeyim. Konuşmanı çok seviyorum senin. Hani böyle bozuk konuşuyorsun ya, bozuk Türkçeyle biraz konuşuyorsun ya.
Teşekkürler. Evet. Evet.
Bir de Türkiye'de Türkçeyi bozuk konuşan, yani konuşamayan, Türkiye dışında yaşayanlara karşı çok ciddi bir sempati var.
Evet.
Bunun farkında mısın?
Ya evet, farkındayım. Peki İnsanlar bir de şunu unutmasınlar.
Bize ilginç geliyor yani.
Ben Belçika'da doğdum.
Hı hı.
Belçika'da okulda beş dil gördüm. Yani sürekli tüm gün mesela Türkçe konuşmuyorsunuz.
Hı.
Akşam eve gelince anneyle, babayla, kardeşlerle tekrar Türkçeni konuşuyorsun ve tekrar bir şekilde öğreniyorsun.
Yalnız iki senede bayağı geliştirmişsin sen. E, konu, argoları falan biliyor musun?
Teşekkürler. Biliyorum, biliyorum ama geliştirmek önemli bir şey.
<laughs>
Yani hiçbirimiz dört dörtlük değiliz.
Evet.
Ben de hiçbir zaman her şeyi çok iyi biliyorum demedim. Ben de daha çok gencim.
Şanslısın aslında, biliyor musun?
Neden?
Sen doğuştan zaten bir sıfır galip başlamışsın olaya. Hem adın Hadise, hem sen Hadisesin. Ya hem güzelsin, hem adın güzel, sesin güzel.
Ya Teşekkürler.
Hepsi bir araya toplanınca bir sıfır önde başlıyorsun hayata.
Ya annem hep şey der, insanlar isimleri nasılsa öyle olurlar der annem. Bilmiyorum, galiba öyle bir şey var. Mesela ben Hadise ismini hiç bugüne kadar hiç duymadım. Hakikaten duymadım.
Ben de duymadım. Evet.
Halise duydum, Hatice duydum. Hadise duymadım.
Kim koydu bu ismi?
Dedem, rahmetli dedem.
Vay anasını.
Evet, dedem.
Evet. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Amin.
Ee, senin de tabii benim dedemle ilgili, babaannemle ilgili anılarımı çok iyi biliyorsun.
Evet, evet, evet biliyorum.
Sevgili kralcılar, Mehmet'in Gezegeni Gemileri Yaktım kitabını okuyan, okuyup okuyup ağlayan birisi var şu an karşımda.
Evet. Etkilendiğim bir kitaptı. Aynen öyle.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok etkilendim.
Neden Hadise ismi konuldu? Nasıl bir sordu mu dedene?
Güzel bir hikaye aslında. Anlatabilirim çok kısa.
Çok sevinirim.
Dedem eskiden Sivas'ta Fındıcak köyünde çok tatlı bir kız tanıyormuş. İsmi Hadise'ymiş. Annem ablama hamileyken annemle babama bir mektup yazıyor.
Hmm.
Burada köyde çok tatlı bir kız var ve ismi Hadise, bu isime ben bayıldım. Çocuğunuz kız olursa ismi Hadise olsun diye bir mektup yazıyor. Bu mektup hiç annemle babama ulaşmıyor.
Hmm.
Ondan sonra ablam doğuyor. İsmi Hülya oluyor. Ondan sonra bir şekilde irtibata geçiyorlar annemle babamla. Dedem şey diyor, ben diyor size mektup yazdım. E, gelmedi falan filan. Ondan sonra şey demiş dedem, ikinci çocuğunuz kız olursa ismi Hadise olsun demiş. Ondan sonra işte ben doğdum. Benim de ismim.
Önceden bu ulaşsaydı bu bilgi, abla Hadise olacaktı.
Evet. <laughs> Aynen.
Değil mi? Bugün o zaman biz ablayı burada konuk edecektik. Sen de basın danışmanı olarak.
Aynen öyle. Ben de, ben de bambaşka bir şeyler yapardım galiba.
<laughs> Ne zaman böyle gerçekten güzel ve başarılı, ve enerjik hissettin? Hadise ismiyle ve bu tipinle, bu görüntünle ne zaman dikkat çekmeye başladın?
Benim için biliyorsunuz müzikal hayatım Belçika'da başladı.
Evet.
Orada ben ilk İngilizce albümü iki bin beşte çıkardım. O albümde Stir Me Up şarkımız vardı. O şarkı sayesinde Türkiye ve birkaç ülke daha o albümde tanındı.
Evet.
Ondan sonra, e, Belçika'da çok önemli bir, e, müzik ödül töreni var.
Evet, Eurovision.
Ben de orada çok iyi hatırlıyordum. Bir müzik kanalının ödül töreni.
Ha, pardon.
Şunu çok iyi hatırlıyordum o dönem. Ay bu sahneye bir gün kendi şovumla çıkabilirsem ve bu programda bir ödül alabilirsem ilk Türk kızı olarak o zaman şunu diyeceğim. Ben galiba başarı yoluma başladım.
Yani bu bir işaret dedin kendi kendine.
Evet, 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 aynen, aynen.
Bazen insanlar hayatlarında bazı şeyleri işaret olarak görürler.
Aynen, aynen.
Fal tutarlar yani.
Aynen öyle.
Fal tuttun.
<laughs> Aynen öyle ve orada iki bin altıda ilk defa çok güzel bir show'la Belçikalı sevenlerimin karşısına çıkmıştım.
Evet.
Orada da ilk defa bir Türk kızı olarak bir ödül aldım.
Ne söyledin?
Orada ne söyledim? Bad Boy diye bir şarkımız vardı.
Kısacık alabilir miyiz?
All I want is a bad boy, that's right, I'm a bad girl. All I want is a bad boy, that's right, I'm a bad girl. All I want is a bad boy, 'cause I wanna be a bad girl. Ay ne kadar ben bu şarkıyı üç dört senedir söylemiyorum.
<laughs> Yalnız
Ne komik geldi bana şimdi. İlk defa dört sene sonra ve hiç provasız, şaka gibi. Bu şarkı, evet. Bu şarkıyla çıkmıştık.
Evet.
Çok da güzel bir, e, show olmuştu. Çok da konuşulmuştu. Orada ödülü alınca şey dedim. Mesela hiç ben bugüne kadar ya ben bu işi başardım, ben artık Hadise'yim, ben artık bir ismim hiç demedim. Hiç öyle bir ukalalık yok benim içimde. Ben hep Allah'ıma şükür, hep istediklerim yavaş yavaş oluyor. İnşallah daha da güzel şeyler yaşatır Allah bana.